Sevgili izleyiciler, Denizli'nin büyükşehir olmasının ardından ilçeliği iptal edilen ve mahalleye dönüştüğü, dönüştürülen Akköy'de yaşayanlar ilçemizi geri istiyoruz im, im, diyerek imza kampanyası başlattı.
Denizli Büyükşehir kapsamına alınmasının ardından merkezde Pamukkale ve Merkezefendi adı altında iki ayrı ilçe oluşturdu. yirmi beş yıldır ilçe olan Akköy ise ilçe statüsünden çıkarılıp mahalleye dönüştürülerek Pamukkale ilçesine bağlandı. İlçe statüsü kaldırılan Akköy'de başta kaymakamlık olmak üzere diğer kamu kurumları da kapatıldı. Akköy halkı da ilçelerinin mahalleye dönüştürülmesine imza kampanyası başlatıp eylem yaparak tepki gösterdi. Toplanacak on bin imzanın başta Cumhurbaşkanlığı, Başbakanlık ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gönderileceği bildirildi. İlçemizi geri istiyoruz diyerek ilçe meydanında toplanan yaklaşık iki yüz kişi siyasilere tepki gösterdi. Kalabalık Türkiye'de ilçeliği alınan tek ilçe Akköy. Akköy halkını kandırdınız, ilçemizi aldınız, bizi mağdur ettiniz pankartları taşıdı. Grup adına konuşan Evren Kuzu, Akköy'ün Türkiye'de ilçelik hakkı alınan tek yer olduğunu söyledi.
İnsanlarımız çok gelemiyor, kusura kalma.
Ölüm var, dönmek yok. Ölüm Allah'ın emri, ölüm var.
Bir şey kalmadı burada.
Bundan dönmek yok. Kaymakam her şeyimizi istiyor, geri istiyor.
Geri.
Bu adalet değil. Bizim hakkımızı geriye versinler. Böyle şey yok.